Ege Üniversitesi Ödemiş Meslek Yüksekokulu Organik Tarım Bölümü öğrencileri aynı okulda kendileriyle birlikte eğitim alan ve ikinci üniversiteyi okuyan Gülfem Erbayat ve Dilek Köktaş öncülüğünde İzmir yolu üzeri İlkkurşun Polis Merkezi mevkiinde Umut Ayberk Akbay'ın uygulama alanı olarak hibe ettiği tarlada Ödemiş İlçe Tarım Müdürlüğü'nün de destekleriyle organik tarım uygulamaları ve bilinçli tarım düşüncesiyle ilk ekimi gerçekleştirdi. İlk ekimde Ödemiş'in coğrafi işaretli ürünü olan patates ekimini yaptılar. Konuyla ilgili Yerelgüç muhabirine açıklamada bulunan Gülfem Erbayat şunları söyledi.
Ödemiş Meslek Yüksekokulu Organik Tarım öğrencisiyim. Bu benim ikinci üniversitem. Gıda mühendisiyim aslında. Biz organik tarım öğrencileri olarak şu anda organik tarım yapmasak da konvansiyonel ancak su kontrollü olabileceği kadar doğaya e, zarar vermeden e, maksimum verimde bir ürün üretmek amaçlandı. Bu esnada bize e, buranın yerel çiftçilerinden Umut Bey'in desteği oldu. Bu tarlayı bu iş için tahsis etti bize. Her türlü makine ekipman desteği de kendisinden geliyor. Bizim burada esas amacımız hem bunu uygulamalı olarak öğrencilerimiz ve işte biz yaşımız büyük olduğu için birazcık önderlik yaptık. Hep birlikte bunu deneyimlemek, yaparken de e, suyu mümkün olduğu kadar az kullanmak, doğru bir verim elde etmek ve topraktan e, çıkan ürünle birlikte bu işin matematiğini, bu işten nasıl kazanılıyor, ne yapılırsa daha iyi kazanılır, ne yapılırsa daha iyi verim elde edilir, bunların üzerine çalışacağız hep birlikte. Aslında deneyimleyeceğiz. Bizim e, destekçilerimiz var, mesela okuldaki hocalarımız var. E, Umut Bey'in çok ciddi bir tecrübesi var, e, yıllardır Ödemiş'te bir çiftçi olarak. Bunun dışında yine sahada tanıdıklarımız var. İlçe tarım bizim sonuna kadar arkamızda. Biz bu uzman kişilerle yola çıkacağız ve tabii ki ilk etapta bir an önce toprakla e, bunu buluşturalım istedik. Ödemiş'in de özel ürünü olduğu için istedik. Bundan sonrakinde biraz daha inovatif, farklı, e, hiç kimsenin yapmadığı bir şeyin üzerine giderek yapmak istiyoruz ki bunu e, sahada deneyimleyelim.
Örneğin.
Vallahi bize aslında herkes destek olabilir. Sulama yapan, bu konuda teknik geliştirmiş kişiler olabilir. Tohum hibe etmek, bunu bizimle birlikte deneyimleyip sahada yerinde görmek isteyen e, olabilir. Bununla birlikte e, yani toprakla ilgili her türlü girdi ve maliyeti etkileyecek her konuda destek olunabilir. Çünkü biz bunu, bu projeyi e, hali hazırda bazı hibelerle desteklesek bile son ürünü e, hasat ettikten sonra bazı ödemelerimiz gerçekleşecek ve e, tabii ki e, bu esnada da öğrencilerimizin harçlıklarını çıkarmasını istiyoruz. Yani bu, bu da işin amaçlarından bir tanesi. E, dolayısıyla işin paydaşı olan herkes, yazılımcı da olabilir, nem ölçerci de olabilir. E, toprakla ilgili her türlü e, destek verici, işte yan ürünler üretici ürünler olabilir. Hepsi bizim destekçimiz olabilir.
Öğrencilerden Mert Öztürk ise şöyle konuştu.
Kendim de buralıyım. Ee, öncelikle arkadaşa bu imkanları sağlayan Umut abiye çok teşekkür ederiz. Hani herkes çıkarıp böyle bir e, güzellik yapmazdı. E, farklı bölgelerden gelen insanların burada buluşup bu işe e, canı gönülden yardım etmesi kesinlikle mükemmel bir şey. E, biz de elimizden geleni yapacağız. E, farklı bir proje, farklı bir çalışma olacak bizim için. E, uygulamalı öğrenme hani bu çocuklar için gayet e, faydalı olacağını düşünüyorum. Bakalım.
Ödemişli çiftçi Umut Ayberk Akbay konuşmasında şunları kaydetti.
Merhabalar, ben de İzmir Ödemiş, yani buradayım. Ee, İlkkurşun Köyü'nde üretim yapıyorum. Ee, biz aslında Gülfem ablayla e, tanıştığımızda o daha fazla bir şey yapmış oldu. Arazi çok fazla Ödemiş'te bulabiliyorsunuz. Çok önemli bir e, hibe olarak düşünmüyorum bunu. E, önemli olan gençleri organize edebilmek ve bu işe e, sokabilmek. Şimdi e, biz direkt e, çok fazla vakit almaması adına söylüyorum. E, bölgede bir sürü öğrenci var. Yani dünyanın her yerinde, e, Türkiye'nin her yerinde öğrenciler okuyorlar. Fakat üniversite döneminde e, teorik bilgi alıyorlar, pratikte e, çok eksik kalıyorlar. Aynı zamanda çiftçilikte standart bir e, köylü usulü e, yapılmaya başlanıyor. Fakat hem eğitim almış hem de toprakta e, çalışacak insanlara ihtiyacımız var. Bunlar da e, fakülte öğrencileri. Gülfem abla bana e, topraktaki bir deneyimlerin az olduğunu ve nasıl üretim yapacaklarını bilmediğini söylediği zaman ben de çok mutlu oldum. Zaten bunun için elimden gelen her şeyi e, farklı dönemlerde yapıyorum. E, bu arazide biz patates yetiştireceğiz. Sonrasında daha katma değerli ürünler e, yetiştirme planlıyoruz. E, tabii biz aynı zamanda normal bir çiftçiden farklı ne yapıyoruz? Toprak analizi yapıyoruz. İşte burada e, damlama sulama metodu kullanacağız. Çünkü bölgemiz özellikle çok ciddi su problemi yaşıyor. E, aynı zamanda akıllı tarım teknolojiyle bazı e, istasyonlar kuracağız. E, bizim patateste ne kadar az suyla ne kadar yüksek verim alabiliriz? Bunun çalışmasını yapacağız. Ödemiş İlçe Tarım Müdürlüğü e, ile bu verileri paylaşacağız. Onlar da çünkü bu e, projenin içindeler. E, bize destek oluyorlar sağ olsunlar. E, durum bundan ibaret. Aynı zamanda çok önemli bir şey var. Finansal okuryazarlık öğrenciler, e, yani daha doğrusu çiftçiler genelde hesap yapmadan bu işi yaparlar. Paralarını tarlaya koyarlar. Ne kazanacaklarını bilmezler, ne kaybedeceklerini de bilmezler. E, dolayısıyla biz burada e, bir finansal okuryazarlık eğitimi de veriyoruz. Aslında biraz daha basitçe böyle söyleyebilirim.
Öğrencilerden Şeyhmus Başak Yeşil şunları söyledi.
Başak e, Zira Ege Üniversitesi'nde okuyoruz. E, yani bize hibe edilen bir tarla.
Biz de yani uygulama olarak elimizden yani ne gelirse yapmaya hazırız. Zaten yapıyoruz. Ee, organik tarım. Yani şu an böyle mesela işin aslında okurken de yani işin matematiğini öğrenmeye çalışıyoruz. Yani hesaplayacağız, yani giderler, gelirler hepsini hesaplayacağız. Yani karlı bir durum olursa, yani şu an erkenden başladığımız için yani bu şansı kimse bulamaz aslında. Biz de yani değerlendireceğiz. Ee, ileride mesela şu dört ay bir süreçte olacak hasatta bakacağız, giderler, gelirler. Yani çıkana göre yani olumlu şeyler olursa devam ettireceğiz, yani memnunuz.